Omega üç yağ asitleri beyin ve kalp sağlığıyla ilişkilendirilen en önemli besin maddelerinden biri. Peki bu faydalı yağlar sadece balıkta mı bulunur? Önce temel bilgiler. Omega üç, üç ana formda incelenir. ALA, alfa linolenik asit, bitkisel kaynaklarda. E P A ve D H A ise hayvansal kaynaklarda bulunur. Asıl etkili olanlar E P A ve D H A'dır. Çünkü bunlar kalp ritmini düzenleme, iltihabı azaltma ve beyin hücre zarını destekleme gibi işlevlerde doğrudan görev alır. Yağlı balıklar, özellikle somon, uskumru, sardalya ve hamsi E P A ve D H A açısından zengin doğal kaynaklardır. Bitkisel kaynaklarda bulunan ALA vücutta sınırlı oranda E P A ve D H A'ya dönüşebilir. Örneğin ceviz, keten tohumu, chia tohumu ve kanola yağı bu açıdan değerlidir ama etkileri balık kaynakları kadar güçlü değildir. Bazı çalışmalar düzenli omega üç alımının trigliserit düzeylerini düşürdüğünü, kan basıncını dengelediğini ve kognitif işlevlerde yavaşlamayı geciktirebileceğini göstermiştir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Omega üç takviyeleri her birey için gerekli değildir. Özellikle dengeli beslenen, haftada iki kez balık tüketen bireylerde ek takviye ihtiyacı olmayabilir. Peki yanlış bilinen ne? Omega üçün zayıflattığı, zeka seviyesini arttırdığı ya da depresyonu tedavi ettiği gibi iddialar sıklıkla abartılır. Bilimsel veriler bu alanlarda sadece destekleyici etkiler gösteriyor. Yani ilaç gibi düşünmek doğru değil. Yan etkilerine gelirsek, balık kaynaklı omega üç takviyeleri yüksek dozda alındığında kanama riskini arttırabilir. Balık yağıyla reflü, balık tadı geğirme ve mide bulantısı en sık karşılaşılan şikayetler. Ayrıca balık alerjisi olan bireylerde dikkatli olunmalı. Sonuç olarak omega üç hayati bir yağ. Sadece balıkta değil bitkilerde de bulunur. Ama en etkili formları balıktadır. Tüketim kararı ise kişisel ihtiyaçlara göre verilmelidir. Kulaktan dolma önerilerle değil. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.